Merhabalar sevgili dostlar, ben Yasemin Karadayı. Bugün sizlerle bolluk ve bereket reikisini kullanarak cüzdanlarımızı para mıknatısı haline nasıl getiririzin çalışmasını yapacağız. Bu çalışmaya başlamadan önce kısaca size bolluk ve bereket reikisinden bahsetmek isterim. Sevgili dostlar, bolluk ve bereket reikisini kullanabilmeniz için öncelikle bir Reiki Master'dan bu kanallığın e, uyumlamasını, insiyesini almanız gerekiyor. Ondan sonra da kendiniz için, sevdikleriniz için, bir başkası için hayatınız boyunca sınırsız sayıda çalışmalar yapabilirsiniz. Bolluk ve bereket reikisi bizim hayatta bereketi, parayı, bolluğu, zenginliği ama hayatımızın her alanındaki, lütfen bunu sadece e, para olarak düşünmeyin, maddi şeyler olarak düşünmeyin. Bolluk ve bereket reikisi bizim hayatımızdaki her alanı, yani ilişkilerimizi, e, sağlığımızı, e, huzurumuzu, e, bu anlamda bunların hepsinin bolluğunu, bereketini arttırabilmemiz için kullanabileceğimiz muazzam bir kanallık. Neden? Çünkü e, maddi olarak bolluğu, bereketi e, kendimize çekmekle e, kalmıyoruz. Bolluk ve bereket reikisini kullanırken aynı zamanda bolluk ve bereket bilincimizi yükseltmeye başlıyoruz. Neydi? Kural, evrensel kurallar sevgili dostlar. Biz hangi bilinçteysek ona uygun frekans yayıyoruz evrene ve evrenden de o frekans değerine eşdeğerde bize olaylar, insanlar, e, objeler hayatımıza girmeye başlıyor. Dolayısıyla bolluk ve bereket reikisini kullanırken e, bolluğu, bereketi, parayı, zenginliği hayatımıza çekerken aynı zamanda da biz zenginlik bilincimizi, bolluk ve bereket, bereket bilincimizi de yükseltmiş oluyoruz. Şimdi e, para mıknatısı çalışmasını nasıl yapacağız? E, öncelikle neyi biz e, para mıknatısı haline getirmek istiyoruz? Sadece cüzdanlarımızı değil sevgili dostlar. Hayal, kullandığımız bütün objeleri aslında biz bolluk ve bereket reikisiyle para mıknatısı haline getirebiliriz. Bolluk ve bereket reikisini düzenli çalışırsanız ki siz de bir süre sonra para mıknatısı haline dönmeye başlayacaksınız. Ee, öncelikle Reiki'nin ilk kuralı neydi? Biz bu <clears throat> Reiki kanallığını e, kullanmak üzere Yaradan'dan izin istiyoruz. Çünkü Reiki Yaradan'dan bize akan ilahi bir şifa e, enerjisidir. E, dolayısıyla öncelikle Yaradan'dan e, iznimizi istiyoruz. Bolluk ve bereket Reikisini kullanmak ve kanal olmak e, üzere. Ondan sonra da niyet cümlemizi yapıyoruz. Diyoruz ki bu avcumun içinde tuttuğum işte cüzdanınızsa ya da herhangi bir evinizde kullandığınız objenizse ya da üzerinize takı olarak kullandığınız herhangi bir şeyse, işte efendim kolyeniz, yüzüğünüz, bilekliğiniz ya da evinizdeki bir biblo ya da iş yerinizdeki kasanız da olabilir. Her neyse Para mıknatısı haline getirmek istediğiniz objeniz neyse e, onu üzerine ellerimizi koyuyoruz ya da avucumuzun içine alabiliyorsak avucumuzun içine alıyoruz ve diyoruz ki bu avucumun içinde tuttuğum objenin e, para mıknatısı haline dönüşmesine niyetle bu çalışmayı yapıyorum diyoruz. Öncelikle her neyi dönüştürmek, para mıknatısı haline getirmek istiyorsak e, bu objenin üzerindeki bütün negatif enerjileri, şimdiye kadar üzerine çekmiş olduğu her türlü negatif enerjiyi temizlemek üzere bir çalışma yapmamız gerekiyor sevgili dostlar. E, ne yapıyoruz? Tabii ki bolluk ve bereket reikisi sembollerimizi ya da en güzeli eğer ki Usi Reiki kullanıyorsanız Usi Reiki sembollerimizi objenin üzerine çiziyoruz ve objemizi avucumuzun içine alarak derin nefesler alarak e, bu objenin temizlenmesine, üzerinde birikmiş her türlü negatif enerjinin, bolluğu, bereketi çekmesine engel olan her türlü negatif enerjinin temizlenmesine niyet ediyoruz. Ve iki üç dakika boyunca avuçlarımızın içerisinden Reiki enerjisini objemizin üzerine akıtıyoruz. Ama hocam ben hiç e, Reiki uyumlaması almadım, hiç mi yapamam? Arkadaşlar tabii ki e, bu anlamda çalışmalar yapabilirsiniz e, ve katkı da alabilirsiniz ama eğer ki bir Reiki kanallığınız varsa, bir bolluk bereket Reiki'si kanallığınız varsa önce özellikle e, bu çalışmadan alacağınız fayda, katkı e, inanın ki her, herhangi bir Reiki uyumlaması e, olmamış e, bir kişiye göre e, yüzlerce kat daha fazladır. Dolayısıyla e, bu anlamda e, bolluk bereket reikisinin bize katkısı çok büyük. E, enerjiyi kanal olduk, bolluk bereket reikisine kanal olduk ve objemizi temizledik. Ee, ama dediğim gibi yoksa hiçbir reiki kanallığınız yoksa o zaman ne yapıyoruz? Gözlerimizi kapatıyoruz. Yaradan'dan bize akan o bembeyaz e, ışığı görüyoruz ve bu ışıkla bu objenin yavaş yavaş taranarak temizlenmesine, tabii ki bütün kalbimizle niyetlerimizle yaparak e, temizlenmesine niyet ediyoruz. Sonra mor bir ışıkla temizlenmesine, üzerindeki bütün negatif enerjilerin temizlenmesine niyet ediyoruz. Ondan sonra da hemen diyoruz ki ne istiyoruz biz bu cüzdanı para mıknatısı haline getirmek için nasıl bir niyet yapmak istiyoruz? Diyoruz ki mesela e, şu anda e, para konusuyla ilgili titreşimimin yükselmesine niyet ediyorum. E, avcumun içindeki bu cüzdanı para mıknatısı haline dönüşmesine ve bana gelen paranın, bolluğun, bereketinin e, daha da artmasına, yükselmesine niyet ediyorum diyoruz sevgili dostlar ve hemen e, Bolluk bereket reikisi sembollerimizden olan şiriyi üzerine çiziyoruz. Ondan sonra yine gözlerimiz kapalı, e, laksiyi imgeliyoruz. Sonra artıyı çiziyoruz. Her üç sembolü de e, cüzdanın üzerine çizdikten sonra e, bolluk bereket reikisi ile e, para mıknatısı haline dönüşmesi için birazcık e, zaman e, tanıyoruz ve enerjiyi üzerine akıtıyoruz. Ondan sonra da e, ne yapıyoruz? Son adım olarak sevgili dostlar, e, artık e, bu cüzdan bolluk ve bereket enerjisiyle yüklendi. Benim e, ve etrafımdaki herkesin, ailemin ve bütünün en yüce hayrına olacak şekilde e, bolluk enerjilerini, evrenden her daim akan bolluk, bereket, zenginlik enerjilerini üzerine çekerek bana yansıtması için ve para mıknatısı haline dönmesi için görevlendiriyorum ve kodluyorum diyoruz. E, ondan sonra da iki üç dakika daha e, bu cüzdana ya da objeye e, tekrar e, Reiki'nin akmasına, Reiki enerjisinin akmasına izin veriyoruz. Ondan sonra da cüzdanımızı bolluk bereket reikisiyle para mıknatısı haline dönüştürmüş bir şekilde kullanıyoruz. Evet, çalışma bu kadar kolay ama burada <clears throat> en önemli şey bolluk ve bereket reikisi kanalınızın olması size çok büyük katkı sağlayacaktır sevgili dostlar. Küçücük bir hatırlatma da yapalım. Evet, şimdi gördünüz benim cüzdanım kırmızı. Kırmızı cüzdan nedir? E, çok moda oldu. Bununla birlikte evet, kırmızı çoğaltan, arttıran bir renk, e, frekansa sahip bir renktir sevgili dostlar. Eğer ki kırmızı cüzdan kullanıyorsanız lütfen çok dikkat. Neden? İçinde borçla ilgili e, enerjisi olan, borç enerjisi olan hiçbir şey olmayacak bu cüzdanın içinde. Ne olacak? Sadece para olacak. E, ne olacak? Kimlik kartı e, ve e, A T M kartlarımız olabilir. Evet, e, bir sitrin taşımız olabilir. E, mesela benim bir tane burada e, kodlanmış bir e, yüz liram var. E, bu nedir? Bunun üzerinde e, baktığım zaman e, şeyinde hmm, şurada bakın üç tane sekiz var. E, burada her paranın üzerinde mutlaka rakamlar vardır ya. E, bu seri numarası, e, bu seri numarasının içinde üç tane sekiz e, varsa lütfen onu, e, bu parayı da bolluk ve bereket e, reikisiyle para mıknatısı haline tekrar getirerek bunu da hemen cüzdanınızda hiç harcamayacağınız bir şekilde, bu kaç lira olursa olsun sevgili dostlar, ama seri numarasında lütfen üç tane sekiz olsun. Onu da koyuyoruz. Sadece paralarımızı koyuyoruz. Paralara değmeyecek şekilde kimliği ve A T M kartlarımızı koyabiliriz. Ee, onun dışında lütfen cüzdanınıza herhangi bir şey, fişti, efendim kredi kartıydı e, gibi e, objeleri lütfen koymayın. Neden? Çünkü hem bolluk bereketle e, para mıknatısı haline getirdik, hem de kırmızı cüzdan kullanıyorsak dedik ki kırmızının frekansı enerjiyi yükseltir, arttırır dedik. İçinde borca dahil bir şey olmasın ki <laughs> onun da e, frekansı yükselmesin sevgili dostlar. Dolayısıyla kredi kartları için daha başka küçük bir cüzdan edinebilirsiniz. Onun içine koyabilirsiniz. Ama hani şöyle bir şey, e, kredi kartlarımızda e, belki kartın hiç borcu yoktur. Bununla birlikte biz her harcama yaptığımızda bankaya borçlanmış oluyoruz. Belki ay sonunda onların hepsini he- kapatıyoruz. E, bununla birlikte o geçen dönemde mutlaka hani bir liralık bir alışveriş bile yapsanız bankaya borçlanmış oluyorsunuz. Lütfen böyle düşünün. E, o yüzden cüzdanlarınıza e, kredi kartlarınızı koymayın sevgili dostlar diyorum. İnşallah e, katkı olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle öpüyorum.